Ümit Bey.
Hayırlı olsun yeni binanız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yani biliyorsunuz resmi kurumların önünde basın açıklaması yapılmayacağı için ve burada hak ve hukuk savunma veya sizin basın açıklamanızı yapacağınız yerler belli.
Evet, bu
Veya sizler tabii şey olur ama burası yaya ve trafik yolu.
her yerde yapabilirim ha.
Burası da resmi kurumların önü. Askerlik şubesi biliyorsunuz. İlçe Emniyet Müdürlüğü binamız.
Hı.
Yani bu şekilde siz daha müsait yerde basın açıklaması yaparsanız.
Mesela neresini önerirsiniz?
Ya mesela 15 Temmuz Meydanı bizim basın açıklaması yapabileceğimiz bir yer. Yani bu şekilde olursa
Konu sizle ilgili. Hemen şurada yapalım. Ondan sonra geçelim. Tamam. Tamam. Hadi. Değerli basın mensupları, Türk milletinin iç güvenliğini sağlamak ile sorumlu polisimiz saray rejiminin baskısı, mobbingi altında görevini yapamaz duruma gelmiştir. Polis teşkilatı muhalefete oy veren seçmenlere, sıradan sokaktaki AK Parti'ye oy veren seçmenlere karşı zaman zaman yasaları amacı açan bir şekilde uygulamaya zorlanırken AK Parti seçkinleri ve AKP seçkinlerinin koruması altındaki Suriyelilere karşı eli kolu bağlanmaktadır. Kısa bir süre önce Hatay'daydık. Hatay'da anayasanın 23. maddesi jandarma ve polis aracılığıyla Süleyman Soylu ve vali tarafından çiğnendi. Bir milletvekili, bir genel başkan ve parti divanı bir ilimize sokulmadı. Bu Cumhuriyet tarihi boyunca ikinci kez oluyor. İlki Kayseri'de rahmetli İnönü'ye uygulanmıştı. Şimdi aynı uygulamayı İçişleri veya daha doğru bir ifadeyle Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu yaptı. Bugün burada Zeytinburnu'nda olmamızın nedeni Zeytinburnu'nda Türk polisine ve bekçisine terbiyesizce saldıran, huzuru bozan AK Parti Gençlik Kolları üyesi 4 kişi hakkında işlem yapılmasının Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından engellenmiş olmasıdır. Gözaltı işlemleri yapan polislere suçlulardan özür diletilmiş, kelepçe takan bir polis ve iki bekçi açığa alınmıştır. Ha bu arada duyuyoruz ki AKP ilçe başkanı polis arkadaşı aramış, merak etme seni bir hafta sonra göreve geri iade edeceğiz demiş.
Arkadaşlar bir parantezde şöyle açayım. Ben buraya gelmeden önce bazı teşkilat mensubu arkadaşlarımızın kulağına böyle bir olay olmadı diye fısıldanmış. Bakın resmi evraklar benim elimde. Sakın böyle bir numara çekmeye kalkmayın, çok mahcup olursunuz. Sakın ha Süleyman. Resmi evrakların tamamı elimde, ona göre. Bu işlem Türk polisini HDP'li milletvekilinin Türk polisine attığı tokattan daha fazla yaralamıştır. HDP'nin kim olduğu belli zaten. Hatay 4 yolda AKP'li milletvekilinin oğlundan ve arkadaşlarından özür diletiyorsunuz Türk polisine. Antalya'da bir AK Parti milletvekili terbiyesizce Türk polisine saldırıyor. Şimdi de gençlik kollarını polisin elinden alıyorsunuz. Siz Türk polisini Şamaroğlu'nu mu zannettiniz? Türk Emniyet Teşkilatı sizin, AK Parti'nin özel koruma ordusu mu? Hayır. Emniyet Teşkilatı büyük Türk milletinin polisidir. Bunu size öğreteceğiz. Türk polisini Süleyman Soylu'nun keyfi uygulamaları karşısında korumasız bırakmayacağız. Soylu zihniyetinin baskıları Türk polisinde büyük sayıda intiharlara neden olmaktadır. Bakın arkadaşlar, sadece 2021'de gerçekleşen intiharlar. 4 sayfa. 100'ün üstünde polis intihar etmiş. Bir yandan hırsız, uğursuz, tecavüzcü, katil, diğer yandan aman dokunmayın dedikleri Suriyelisiyle, Afganıyla uğraşan polis, bir de Soylu zihniyetinin baskıları altında evlatlarını intiharlarda kaybetmektedir. Zafer Partisi Genel Başkanı olarak buradan sesleniyorum. Sevgili arkadaşlar, yıllarca polis akademisinde öğretim üyeliği yaptım. Binlerce polis amiri öğrencim oldu. Sizin dertlerinizi ve polis teşkilatının bütün dertlerini, sorunlarını gayet yakından biliyoruz ve Türk devletini Türk milletine geri vereceğiz. Emniyet Teşkilatı AK Parti'nin özel koruma ordusu değil, büyük Türk milletinin polisidir. Polisi ezdirmeyeceğiz.
Tutanakları paylaşacak mısınız basında?
Zamanı gelirse paylaşırım ama şu aşamada paylaşmayı düşünmüyorum. Ama durum ne yazık ki mide bulandırıcı.
Sizin söylediğiniz gibi bu 2012'de Hatay'da dört yolda olan bir olaya benzer bir olay, doğru mudur?
Evet, evet, evet. Başka soru yoksa ayrılıyorum arkadaşlar.
Efendim zamanı neden şimdi açıklama yapıyor, belgeleri almamız gerekmez mi?
Efendim?
Ben Zeytinburnu'nda basın mensubuyum.
Evet.
Yani belgeleri...
Şimdi olayın olduğunu siz de biliyorsunuz ayın 27'sinde. Zaten burada sosyal medyaya düştü. Zeytinburnu'nda da çok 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 tepki oldu. Ben de olayı arkadaşlardan duymuştum. Bundan sonra fakat belgeler gelene kadar bir açıklama yapmadım. Belgeler gelince de açıklamayı bundan sonra yaptım.
Fakat polislerin açığa alındığını söylüyorlar ama şu an herhangi bir resmi açıklama yapılmadı.
Yani yapılmadı. Şöyle son tayinlerde tayini olmayan buradan dün gece bu olayın ortaya çıkmasıyla birlikte iki amirin tayinlerinin Ağrı ve Şırnak'a çıktığını duydum.
Polisler görevli mi değil mi?
Resmi evrak hazırlandığını bilmiyorum ama galiba hazırlanıyordu resmi evrakta. Durum bu merkezde arkadaşlar. Peki. Çok teşekkürler. İyi günler.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.